Yayınıma hoş geldiniz. Aliyev'den Fransa ve Hindistan'a tehdit, vururuz tehdidi. Nedeni de şu, yapılan silahlanma ve hazırlığın farkındayız diyor Aliyev. Bu silahlanmaya karşı son bir aydır sessizliğini bozan Aliyev, bizzat kendisi ülkelerin adını geçirerek söyledi. Yani bir nevi oynanan oyunun farkındayız şeklinde. Yani bu tarafta özellikle bir hazırlık var. Bu hazırlığın farkındayız. Bizler de bu hazırlık bize tehdit içerdiğine ve bize bir saldırı hazırlığına olduğuna inandığımız ve kani olduğumuz an, tehdit olarak gördüğümüz an vururuz diyor. Aynen bu kelime, vururuz. Bu kelime de Fransa'nın ve Hindistan'ın ilk defa bu kadar açık ve net bir şekilde ifade edilmesi, Azerbaycan topraklarının sınırlarına karşı yapılan hazırlıklar, ek silah sevkiyatları ve hala süregelen Hindistan'dan ve Fransa'dan peyderpey bazı silahların Ermenistan'a akışı. Maalesef ki İran'da bu silsileye katılan ülkelerden mevcut sınırımızın olması ve İran'ın bildiğiniz gibi düzensiz hareketlerinin olması enerjimizi daha fazla harcamamak adına İran'la şu anda gerilim arttırmamak adına dile getirmesek de Hindistan ve Fransa sözlerinden İran'da nasibini aldı. Şunu ifade edelim. Bölgede yeni planlar, Karabağ'da yeni planlar peşinde koşuyorlar diyor Sayın Aliyev. Ve yeni maceralara en büyük bedeli, bu maceralarda en büyük bedeli Ermenistan öder diyor. Türkiye ile tam teyakkuzda ve bilgi alışverişi, silah sevkiyatı alışverişi, her türlü eğitim ve tatbikat tabii ki düzenlemesi hızla devam ediyor değerli izleyenlerim. Ama bir şey var ki Azerbaycan'ı kuşatanlara karşı tabii ki Türkiye'nin de şöyle bir sözü var. Sayın Çavuşoğlu yakın dönemde Azerbaycan'a gitmişti. Sayın Çavuşoğlu Azerbaycan'a gittiğinde aynen şu kelimeleri kullandı. Noktasına virgülüne kadar aynen söylüyorum. Ermenistan'a bir silah veriyorsalar biz üç katını vereceğiz veya daha fazlasını vereceğiz. Eğer mevcut silahlanmaysa bu yarışta Azerbaycan'ı geride bırakmayız, önde tutarız. Yani bu açıklama bile Azerbaycan'a karşı yapılan silahlanmanın ve Ermenistan'ı yeni bir maceraya sürüklemenin hazırlığında olanlara gitti. Üst düzey ziyarette ikinci Karabağ Savaşı'nın en kritik dönemlerinde Azerbaycan ve Türkiye arasında mekik dokuyan ve bu süreçteki bu yükü omuzlarında taşıyan bakanlardan biri olan Sayın Çavuşoğlu, Azerbaycan'da çok seviliyor. Özellikle güzel günleri ve güzel zaferleri beraber kazanmanın da haklı gururunu taşıyor Sayın Çavuşoğlu. Türkiye ne dedi? İkinci Karabağ Savaşı'nı da hatırlatalım. Onların hazırlıklarını sık sık yayınlarda belirttik zaten. Ermenistan'a çok sayıda hava savunma sistemi, Birçok topçu sistemi ve mühimmat ve zırhlı araç sevkiyatını tabii ki belirtmiştik size Fransa'dan. Hindistan'dan daha çok füzeye dayalı ve topçu sistemlerine dayalı bir sevkiyat gerçekleşti. Uzaktan Azerbaycan topraklarına zarar verdirmek isteyen Hindistan'ın bu sevkiyatlarını da bir bir sizinle paylaştım. Onlar bu sevkiyatları yapar da biz durur muyuz? Turan ordusunun hiçbir zaman durmayacağını ve Türkiye'nin teyakkuzunun devam edeceğini tabii ki söylemek isteriz. Ama bir şey var ki bölgede dinamikler tabii ki her an değişebiliyor. Özellikle Karabağ'dan Rusya'nın çıkmasını sevinçle karşıladık. Ve bu sevinç tabii ki anlatılamayacak boyutta güzel bir haber. Ama şöyle ki Fransa'nın birden çık pardon Rusya'nın bir anda çıkması Karabağ'dan, Rus sözde barış gücünün Karabağ'ı bir anda terk etmesi tabii ki bazı şüpheleri de getirdi. Nedeni de şu, bir saldırı mı planlayacaklar? Evet, bir saldırı mı? Türkiye terör örgütüyle mücadele ederken, terör örgütünün tabii ki bütün kolları da Suriye'nin kuzeyinde yuvalanmaya çalışırken, aynı şekilde VOMA terör örgütü de aynı şekilde Azerbaycan'a zarar vermek için çarpışıyor, çırpınıyor. Ama şu bir şey ki, P K K ve VOMA terör örgütü aynı kökten besleniyor. Türk orduları da sınırımızdaki bu hazırlıklara ve törenlere her şeye dikkatle takip edip faturayı kesecek. Yani faturayı tam kesecek. Komando birlikleri Azerbaycan'ın bel kemiği hem terörle mücadelede VOMA'ya karşı ve bunun yanında dağlık alanlarda ve arazilerdeki taarruzlarda Azerbaycan ordusuna güç veriyor. Komandolarımızın gücünü Şuşa'da görmüştük. Şuşa'da büyük bir destan yazmıştık ve elinde kamalarla, bıçaklarla Şuşa teslim alınmıştı. Yoğun ateş altında çok güçlü ve irade ve kahramanlıkla ilerleyen ve siperlere tırmanan Azerbaycan'ın şanlı direnişini ve bu güzel duruşunu asla unutmayacağız. Ama bir şey var ki tabii ki düşman durmuyor. Düşman durmuyorsa çelik gövdemizle onlara karşı koymayı bileceğiz. Afrika'daki güç kaybı ve sömürgelerin bir bir ayaklanması ve kovulan Fransa hırçınlığını, şaşkınlığını Kafkasya'dan çıkarmak istiyor. Ukrayna ve Kafkasya'da vites büyüten Fransa'nın bu hali Avrupa'nın Napolyon'u, Avrupa'nın lideri olmak isteyen bir kişiye ait. Bu dönemin son dönemi olduğunu düşünen ve bununla birlikte bölgede yeni rüyalar ve yeni Fransa hayalleri güden ve bu enerji kaynaklarına çökmek isteyen Fransa'nın tabii ki burada yaptığı hamlelerin hepsi kendi çıkarı için. Ermeniler de sadece kullanılan bir piyon. Özellikle Fransa'nın içerisindeki diasporada bu konuda Fransa'nın politikalarına da destek vermiş oluyor. Yine diaspora burada heba ettiği, evet heba ettiği kim? Ermeniler.
Şimdi olası bir çatışmada Aliyev'in uyardığı en önemli etken Ermeniler. Hindistan ve Fransa sizi kışkırttı, silaha boğdu ve sınırımızda tehlikeli boyutlara ulaşan bir durumu fark ettiğimizde müdahale edeceğiz. Demek ki bu yapılanan, toplanan ve hazırlıkların farkında olan Azerbaycan düğmeye basmayı bekliyor. Aliyev ne zaman taarruz edeceğim derse işte o zaman bu düğmeye basacak. Ama Fransa'nın bu vites büyütmesi tabii ki demin de dediğim Afrika acısı ve yeni politikalar. A B D'nin Orta Doğu'da kendilerine gördüğü bir durum. Şimdi Macron futbola da özenmiş ve şov yapmayı seviyor. Bir nevi P R çalışması. Ama bir şey var ki bu savaş maç oyununa benzemez. Yani savaş bir oyuna benzemez. Burada belki torpille kazanırsın ama savaşta ne yapacağını bilemezsin, neye uğradığını şaşırırsın. Şimdi Azerbaycan nasıl hazırlanıyor? Türkiye ile eşgüdümlü bir şekilde güçlü ve seri bir hazırlık var. Türkiye ve Azerbaycan'ın birlikteliği çok daha fazla, çok daha kenetli. Özellikle sınır bölgelerinde yapılacak taarruzlarda Bahtiyar Paşa'mız ve komutanlarımız orada. Yani Azerbaycan'ın olası bir sürprize karşı neler yapabileceği her türlü A B C planları mevcut. Yani askerlerimiz bir ve kuvvetli. Askerlerimiz hazır ve nazır. Artık hiçbir şeyi şansa bırakmayacak, her türlü teçhizat ve donanıma sahip cesaretli askerlerimizin sahadaki destanına tanık olacaksınız. Aliyev gücümüzü ve tabii ki kudretimizi biliyor ve bunun için de karşıya uyarı fişeğini attı. Aklınızı başınıza toplayın, yoksa aklınızı alırız şeklinde. Evet, bunun için söylüyorum. Aklınızı başınıza alın, yoksa bedel ödeyeceksiniz diye. Evet değerli izleyenlerim, yepyeni konu ve gündemlerle yine karşınızda olacağız. Aliyev'in Hindistan ve Fransa'yı açıkça tehdit etmesi işin boyutunun büyüdüğünü göstergesi. Haydi Pakistan, haydi Türkiye, haydi Azerbaycan, Turan üçlüsü. Siz bir oldu mu vız gelir hepsi. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videoma beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın.